Günaydın. dokuz buçukta uyanıp on iki buçuğa kadar yatakta durmayı niye yapıyorum? Yani bu işlemi yapmadan neden yataktan kalkamıyorum bilmiyorum ama böyle uyandığımda bir iki saat yatakta sadece yatıp telefona bakmak gerekiyor. <laughs> Yani bunu yapmam gerekiyor. Yani bunu yapmadan kalkınca tekrar uyuyasım geliyor gün içerisinde. Çok tuhaf rüyalar gördüm bugün. E böyle bizim yatak odasında siyah bir perde var ve uyanıklıkla uyku arasındayken yani gözümle görüyorum aslında ama rüyamda da o siyah perdeyi görüyorum. O siyah perdenin arkasında bir ayı var ve ayı eğer hareket edersek, kıpırdarsak bizi bulacak ve siyah perdenin arkasına geçip bize saldıracağını düşünüyorum ayının. Böyle sa- sabit durmaya çalışıyorum. Böyle uyuyor muyum belli değil, uyumuyor muyum belli değil. Aşırı aşırı garip bir geceydi. Zar zor uyudum falan. Ee, yastık krizi yaşanıyor bu arada. Ee, şöyle ben kendi evimden kendi yastığımı getirdim ve o yastığı annemin evinden beri, annemin evinden sonra başka yere taşındım, orada kullandım. Sonra kendi evime geçtim, orada kullandım. Sonra Ozan'a geldim, burada kullandım. Yastık artık böyle hani içi topak topak olmuş durumda. Yani yastıktan eser yok. Bir yerde toplanmış, bir yerde toplanmış, ortası boş falan böyle hani ya birlikte toplayıp onları yatabilmem için böyle ellerimle böyle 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 onları şey yapıp böyle birazını katlayıp birazını altına koyup falan ince ayar yapmam gerekiyor. Ve ben çok alçak yastıkta yatabiliyorum. Yüksek yastıkta imkanı yok, yatamıyorum. Boynum kopuyor falan. Ozan da dedi ben de yastığımı çok sevmiyorum. Ben de almak istiyorum falan. Yastık almaya gittik. Biz hani böyle aylarca ertelendi. Yastık almaya gidelim, bugün gidelim. Ah kar yağıyor, hava soğuk, bugün gitmeyelim. Bugün bu var, bugün şu var, boş ver, yarın gideriz falan. Biz bunu aylarca erteledik. Sonra geçen gittik yastık almaya, yastık alacağız. İşte girdik, böyle yastık seçiyoruz. Hani ya Covid var, yani Covid olmasa bile hiç hijyenik değil. Yastık nasıl seçilir ki? Ben ömrüm hayatım boyunca yastık almamışım. Kafamı koysam koyamazsın. Pis mi temiz mi bilmiyorsun. Bunun için bir uygulama yapılmalı bence. Böyle kişiye özel böyle çarşaf ya da böyle üstüne serilecek tek kullanımlık bir şey lazım insanların yastıkları denemesi için. Herkes belki bu kadar hassas da olmayabilir, bilmiyorum. Ben böyle oradaki en alçak yastığı aradım. Dedim ki ben hangisi en alçaksa sadece alçak olması benim için önemli. Gerisi önemli değil. Çünkü zaten yeni alınacağı için iyidir yani, şu anki <laughs> kullandığımda kat ve kat iyi olacak. Gittim yastıklara bakıyorum. Hepsi aşırı yüksek yüksek. Ben en alçağını buldum. Dedim ki bu en alçağı. Yani bakıyorum. Evet, en alçağı bu. Bunu istiyorum falan dedim. Yastığı aldık. Eve geldik. İşte yıkandı. İşte şey taktım falan. Uyuyacağız abi. Yastık bir anda kocaman oldu. Ben anlamadım. Yastık büyük. üç metre yastık oldu. Şöyle bir yastık resmen benim. Boynum bu kadar değil ki. Şimdi onu ben diyorum ki Terziye götürürsem, dikişlerini sökse, içinden ben oradayken benim isteyeceğim kadar ürünü çıkartsa, alçaklaştırsa ve geri dikse. Ozan da diyor ki böyle bir şey yapılmaz, yastık hepsi bir bütün. Diyorum ki neden bir bütün hepsi? Yani onun içinde bir ürün var ve o çıkarılabilir. O yüzden şimdi terziyi arayıp bunun hakkında bilgi alacağım. Eğer bunu yapıyorsa kalkıp terziye gidip yastığı yaptıracağım. Belki Ozan'ınkini de biraz yaptırırım. Çünkü yani, yani orada bu kadar alçak gelen yastık evde nasıl bu kadar büyüdü anlamıyorum. Yastık nasıl seçiliyor? İnsanlar nasıl yastık alıyor? Onu da bilmiyorum. Terzi. Terzi Kemal. Evet. Terzi Kemal amcayı arıyorum. Böyle bir şey yapabilir mi diye. Merhaba.
Merhaba abla.
Ee, bir şey soracaktım.
Hı, buyurun abla.
Ee, ben bir tane yastık aldım. Yeni bir yastık. Ve yastık e, bana çok yüksek geldi. Oraya getirsem onun sö- dikişlerini söküp içerisini çıkartıp tekrar dikebilir misiniz?
Ee, ya tabii içini biraz boşaltmak istiyorsunuz galiba değil mi abla?
Evet, evet.
Olur olur abla, sıkıntı olmaz.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir getirin görelim. Oldu.
Tamam, sağ olun. İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Hani yapılmıyordu? Hani yapılmıyordu? Kim bana dedi yapılmıyor? Ozan dedi. Bak gördün mü yapılıyormuş işte. Yaptıracağım ulan. Ya yeter, fenalıklar geçiyorum. Ge- gecelerdir, günlerdir yastık çok önemli bir şey. Dünyadaki en zor şey niye bu kadarcık yastık bulmak? Mesela otele falan gittiğimizde, herhangi bir yere gittiğimizde ben böyle ölürüm. Yani hani o yastıkların hepsi böyle dolu dolu, sert, kalın olur ya otellerdeki yastıklar. Bu arada yani gerçekten yedi dakika boyunca yastık konuştuğuma inanamıyorum. Ama olsun. Böyle yastıklar çok kalın olur. Ben böyle ararım resepsiyonu, ne olur bana alçak yastık bulun. Alçak yastık bulamazlarsa odadaki koltuğun yastığını alır, üzerine tişörtümü geçirir, öyle uyurum. Böyle bu benim için yani büyük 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 bir dert. Hele evde şu an bunu yaşıyor oluşum yani inanılmaz fazla. O yüzden şimdi terziye gidiyoruz. Onları bırakırım, çıkarttırırız beraber. Oradan spora geçeceğim. Spordan sonra hatta terziye Ozan'ın pantolonunu da götüreyim. Çünkü yeni bir tane pantolon almıştık ona ve çok sevmişti. Böyle Ozan çok zor bir şey beğenir e, almak için kendisine. Çünkü ne bileyim erkek yani çok böyle basic giyinmeyi sevdiği için ve basic parçaların değişiklerini bulmak zor olduğu için. Yani ülkemizde bence basic sıkıntısı çekildiğini düşünüyorum ben. Yani böyle her şeye bir şey ekleme derdi olduğu için. Böyle çok güzel bir pantolon almıştık ona, böyle yeşil renkte. Aldığımız ilk gün ben dolap için şeyleri almaya gittik. Ne denir? Rafları almaya gittik. Ozan rafları arabadan eve taşırken pantolonun cebi yırtıldı. Ve çok üzüldü buna. Ben de şimdi gidip ona sürpriz, gidip onun pantolonunu da yaptırayım. O zaman beraber terziye gidelim. <laughs> Vlogun konusuna bak, yastık. Yanlış görmüyorsunuz. Üzerimde mavi renk bir tişört. Üzerimde mavi renk bir tişört var çünkü artık giyinme odası videosundan sonra bütün arkadaşlarım bana bir müdahalede bulundu. Dedi ki artık siyah hiçbir şey almayacaksın. Beyaz da hiçbir şey almayacaksın. Renkli şeylere ihtiyacın var. İşte renkli şeyler al dediler. Ben de kendime mavi bir tişört aldım.
Önce bunların bir linkini vereyim. Bir de kısa şey aldım, onu göstereyim. Böyle siyah kısa gri bir kazak da aldım. Ay püf, kazak mı? Hırka. Biliyorsunuz önü fermuarlı şeylere hırka diyoruz. Şöylemesine. Şöylemesine mi? Bunları aldım. Bunların bir linkini paylaşayım. İndirim döneminde olduğu için şu anda Trendyol'da. Bu videoyu büyük ihtimalle yarın yayınlarım. Hala indirim dönemi olabilir. Aşağıya da koyarım bunların linkini. Siz de bakarsınız. Bu sabah hikayeme bütün ekmekli olan... Allah bok yine bok abi ya. Toplayın şu bokları ya. Bu sabah hikayem abi yine. Hikayeme bütün ekmekli olan fotoğrafımı atmıştım. Bebekken annem böyle elime bütün somun ekmek vermiş. Benim fotoğrafımı çekmiş onunla. Ekmek sevdamı çok güzel yansıtan bir fotoğraf. Ama sonra hepiniz atmışsınız. Herkesin öyle fotoğrafı varmış. O bu zamanlar bir akım mıydı? Anlamadım. Şu motorlardan kullanmak istiyorum aslında. Martı motorlardan. Nasıllar acaba? Bir gün şey yapacağım. Yolda spora giderken yoldaki bokları sayacağım. Kaç tane olduğunu gerçekten. Neden toplanmıyor bunlar anlamıyorum. Herkesin meğer bütün ekmekle fotoğrafı varmış. O yüzden kırıldım birazcık, üzüldüm. Ne tatlı televizyonum.
Ha tabii. Mı sökük?
<laughs> Cebi herhalde ya.
Şurası patlamış.
Aynen şurası sökülmüş.
Ha, tamam.
Hı hı.
Bunu da azaltacağız.
Azaltacağız.
Bu bayağı sert ve şey yüksek oluyor.
Çok yüksek evet.
Tamam olur.
Ama bayağı azaltacağız yani.
Bayağı derken bir azaltacağım. Sen tabii onun yapılmış halini göreceksin ki tamam diyeceğim.
E şimdi ben buradayken azaltsak biraz.
Olmaz. Şimdi uğraşamam.
Hı.
Tamam oldu.
Tamam. Ne zaman geleyim?
Ama ben telefonunu rica edeyim.
Tamam. beş otuz ikiye.
Şimdi çıktım, kendime değişik renkte ojeler almaya gidiyorum. Turuncu olsun, mavi olsun bir şey. Değişik değişik ojeler bakacağım, onları süreyim çünkü birine göndermek istemiyorum sevgili AirPods. Kimseye bir şey göndermek istemiyorum. Çünkü protez yaptırmıyorum. Kalıcı oje beni sıkıyor biraz yani. Tırnaklarım aşırı hızlı uzadığı için böyle kalıcı oje sadece bana dert oluyor. Böyle onu çıkartması, git yaptır falan. O yüzden kendim sürüyorum ojelerimi. Şimdi de yine uzadı. O yüzden gidip oje alacağım. Vlog en çok burada çekmeyi seviyorum. Burada yerde. Sizinle konuşmaya bayılıyorum. Bunu düzelteyim. Evet. Kargo açalım. Hemen elbiseyi denemek istiyorum acilen. Flu, al kutu. Yatarsın. Bayılıyor kutuların üzerinde yatmaya. Bu arada bir şeyler söylemek isterim. Bugün böyle bu vlogu çekecek olmasaydım büyük ihtimalle hiçbir şey yapmazdım. Spora gittim. Oje almak istiyordum bayağıdır. Oje aldım. Terziye gittim. Hele vlog çekmeyecek olsam ben o terziyi aylarca ertelerdim. Gerçekten sizlerle birlikte olmak beni daha çok aktif yapıyor. Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Günlerimi boş geçirmemem için beni çok motive ediyorsunuz. Hep izliyorsunuz, çok güzel şeyler söylüyorsunuz sürekli. Yani inanılmazsınız gerçekten. Bir sürü yorum geliyor, arasından tek kötü bir şey bile okumuyorum. Bu arada beni eleştirebilirsiniz. Yani hakaret ve nefret söylemine okey değilim. Çünkü bunların insanı kırmak ve üzmek Başka bir şey yaptığını düşünmüyorum. E, bu süreçte tabii ki insanlar, herkes sizi sevmek zorunda değil. Tabii ki beni de herkes sevmeyecek. Ama e, sizin düşüncelerinize çok değer veriyorum. Yani eleştirilerinize her zaman açığım. Beğenmediğiniz bir yeri söylemenize, beğendiğiniz bir yeri söylemenize ya da bunu böyle yapsan, şunu şöyle yapsan demenize çok açığım. Kız kıza videosunu çok istediniz. Çok istiyorsunuz da hala. Bayağıdır. Bu konudaki fikrim şu. Ben de çok çekmek istiyorum kız kıza videosunu. Söylemek istediğim çok fazla şey var. Size anlatmak istediğim çok fazla şey var. Aşkım video çekiyorum aşkım. Video çekiyorum bebeğim. Burada hele böyle bir konuda fikirlerimi belirtmekten çok korkuyorum. Yani bunu açık açık söylüyorum. Hiç çekinmiyorum bundan. Gerçekten çok korkuyorum. Haftalar önce sordum herhalde size kız kıza videosu için sorularınızı. O günden beri yemin ederim her gece uyumadan önce aklımda bu, yani bu soruları nasıl açıklarım? Hiçbir kitlenin canını sıkmadan nasıl açıklarım? Ama demek ki bazı konularda da gerçekten bir şeyleri sakınmamak gerekecek. Yani özellikle böyle bir konuda bir şeyleri sakınmamak gerekecek. Ama bazı konularda çok açık fikirli bir insan olduğum için ve böyle yetiştirildiğim için ve bazı düşünceler bana çok aşırı saçma geldiği için bunları anlatırken kendimi nasıl frenleyeceğimi bilmiyorum sadece. Hala düşünme aşamasındayım kız kıza videosuyla alakalı. O yüzden şimdilik daha size yani şu zaman gelecek, bu zaman gelecek diyemiyorum. Arkadan ayaklarım yansıyormuş. Fuli bak bakın yattı işte kutunun üzerine. Kutu kedisi. Nerede, nereye koyarsanız koyun gidiyor kutuyu buluyor, kutunun üzerine yatıyor. Bu nasıl takılıyor ki ya? Hiç anlamadım. Bilmiyorum bunu nasıl takacağım valla. Neyse bir fotoğrafını çekelim. Kendime yüzyıllardır yediğim aynı kahvaltıdan hazırladım. Hiçbir olayı yok. Krem peynirli ekmek. Fıstık ezmesi <laughs> reçelli ekmek. Yani ekmek bazlı bir şeyler olduğu sürece ben mutlu mutlu yiyorum bunları biliyorsunuz. Hiç de bir şey içmiyorum. Bir şey içme huyum da yok benim. Ya çay içiyorum ya kola zero içiyorum. Çay ve kola zero uyumayan şeyler içmiyorum. Ya mesela şu an çay yapmaya üşendiğim için hiçbir şey içmeyeceğim. Belki su içerim. Hmm.
Şimdi turuncu diye almaya girdiğim ojeleri gösteriyorum. Biri tabii ki dört yüz elli altı. <laughs> Umarım dört yüz elli altı almam deyip yine gidip dört yüz elli altı aldım. Öbürü de şöyle daha bebek pembesi bir ruj. Şimdi bunu süreceğim. Bakayım nasılmış. Sürelim bakalım. Yani bu biraz renksiz bir ojeymiş. Ama sürdüm artık. Biraz kullanırım bunu. Ama rengi yok yani. Yani dünyanın en sesli üst kat komşusuna sahibiz. Hani bazı sesleri anlarsınız değil mi? Hani dersin ki tamam şu an bunu yapıyor, bu yüzden ses çıkıyor. Şu an bu yapılıyor, bu yüzden bağırıyor, bu yüzden çağırıyor. Ama yukarıdaki komşumuzun neden bu kadar fazla ses çıkarttığını anlayamıyorum. Bir kere zaten her sabah dokuzda bangır bangır bir müzik çalmaya başlıyor. Bize o müziğin sadece bas sesi geliyor ve ben uyanıp böyle sinirimden ağlayacak dereceye gelip kulaklık takıp tekrar geri uyuyorum. Geceleri yürümeye başlıyor ama yere vura vura yürüyor. Normal yürümüyor. Bir sağa yürüyor, bir sola yürüyor. Bir sağa yürüyor, bir sola yürüyor. Bazen geceleri eşyaları yerinden oynatmak istiyor canı. Ve bazen evin şeklini değiştiriyor geceleri. Bir şey çekiştirme sesi geliyor. O yürüme sesi sabah var, akşam var. E, sürgülü bir dolabı var yatak odasında. Bak şu an bir şeyler vuruyor mesela yere. Sürgülü bir dolabı var yatak odasında. Ve onu bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Yani bir dolap kapağı kaç kere açılıp kapanabilir ki maksimum? Kıyafetini aldın, tamam mı? Giydin, bir kere açtın, kapattın. Kıyafeti sevmedin, bir daha açtın, kapattın. Hadi üç kere üstünü değiştir. Bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Artık böyle gına geldi. Gerçekten gına geldi. Ve ben seslere aşırı duyarlı bir insanım. Yani yapamıyorum artık. Gücüm yok. Gücüm bitti yani. Dayanamıyorum gerçekten. Kaldıramıyorum yani. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Artık böyle. Gel.
Kimse karışmasın modunda.
Gel.
Ben çorbamı içerim.
Gel, ne oldu? Evet, bugünümü sizlerle paylaşmaktan çok keyif aldım. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.